Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dış kaynak astsubay alımı ASTASAK alımının ikinci yani yedek adayların çağrısı duyurusu açıklandı arkadaşlar. Buradan e, sırası gelen yedek adayları tebrik ediyor. Şimdiden eğitimde başarılar diliyorum değerli arkadaşlar. Burada sizin sonucunuzda değerli arkadaşlar, bakın hemen şuradaki ibarenin yer alıyor olması lazım. Sınıfında yedek e, kayıt hakkı kazandınız şeklinde yazıyor olması gerekiyor. E, yedekten sırası gelen adayların değerli arkadaşlar, burası önemli. Şimdi e, on dört Temmuz itibariyle, yani önümüzdeki hafta pazartesi günü itibariyle değerli arkadaşlar on sekiz Temmuz'a kadar süre verilmiş e, bu yedek adaylara. Tabii ki burada on beş Temmuz hariç, yani zaten resmi tatil olduğu için on beş Temmuz'u e, burada belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Şimdi e, burada e, birden fazla kuvvet komutanlığı sıralaması listesinde bulunan aday, yani birden fazla e, tercihinde e, başarılı olan aday, yedek adaylar için değerli arkadaşlar, e, herhangi bir kuvvet komutanlığına kaydı yaptıktan sonra diğer tercihleri otomatikmen pasife düşüyor e, ve e, o kayıt yaptıktan sonra diğer e, tercihlerine de asla geçiş yapamıyor. Bunu da e, bakın burada belirtilmiş, biz de e, açıklamış olalım değerli arkadaşlar. Yine her e, ne sebeple olursa olsun ilave kayıt süresi e, bu adaylara verilmeyecektir. Yani belirtilen tarihlerde on dört ve on sekiz Temmuz tarihleri arasında kayıt kabul yapmanız gerekiyor değerli arkadaşlarım. Buradan belirtmiş olalım. Kara Kuvvetleri Komutanlığı için bakın burada istenen kayıt kabul belgeleri belirtilmiş. İlk videoda da açıkladığım için burada e, yeniden açıklamıyorum değerli arkadaşlar. E, belirtmiş olayım sizlere. E, şu kısım önemli. E, şimdi biliyorsunuz değerli arkadaşlar, e, ikinci sınıflandırma duyurusu e, dediğimiz, yani ikinci grup, yani bu yedek adayların çağrılması değerli arkadaşlar, bugün itibariyle, yani on bir Temmuz itibariyle açıklandı. Yedekten e, bu çağrılan adaylarımız on dört ile on sekiz Temmuz tarihleri arasında kayıt kabullerini yapacaklar değerli arkadaşlar. Peki burada süreç bitecek mi? Hayır. Süreç burada değerli arkadaşlar bitmiyor. Ee, yine e, kayıt merkezlerince bu yedek adayların kayıt yapmayan adayların yerine değerli arkadaşlar yine yedekten çağrı olacak. Bakın burası önemli, tamam mı? Yani burada artık e, Pertem üzerinden bir e, duyuru yayımlanmayacak. Burası net. Ama kayıt merkezlerince, bakın burasını zaten belirtmişler. Kayıt merkezlerince, şuradan tekrar belirtelim. Kayıt merkezlerince değerli arkadaşlar telefon çağrısı yapılacak demiş. Bak burası çok önemli.
Ve ne zaman? yirmi bir Temmuz'dan otuz Temmuz tarihleri arasında olacak demiş. Bak bu icra yani, e, telefon çağrıları demiş. Kayıt merkezlerince telefon çağrısı ile yedek adayların kayıt işlemlerinin tamamlanması da burada belirtilmiş değerli arkadaşlar. Yani yirmi bir ile otuz Temmuz tarihleri arasında yani sizi, e, özellikle de sabit telefonlardan ararlar değerli arkadaşlar. O telefonlara lütfen bakmanızda fayda var. E, ve sizi aradıktan sonra da değerli arkadaşlar kırk sekiz saat, e, bu telefon çağrısından sonra önceki de duyuruda belirtilmişti. Süreniz var. Tamam mı? kırk sekiz saat süreniz var. kırk sekiz saat içerisinde değerli arkadaşlar yani iki gün içerisinde, e, kayıt kabul yapmak durumundasınız. Eğer kayıt kabul yapmazsanız hakkınızdan feragat etmiş olursunuz. Buradan da, e, bu adaylara belirtmiş olalım. Yine değerli arkadaşlar bakın yüklenme senedi soran adaylar vardı. Burada kuvvet komutanlıklarımızın yüklenme senetleri var. Aynı şekilde, e, hemen sonucunuzu görmek için de sınıflandırma sonucunuzu bu yedek adaylar için söylüyorum değerli arkadaşlar. Buradan, e, kimliğinizle birlikte, e, değerli arkadaşlar giriş yaptıktan sonra sonucunuzu öğrenebilirsiniz diyorum. E, değerli arkadaşlar onu da belirtmiş olalım. Bakın sonuç sorgula kısmı da E T C kimlik doğrulama kodu şeklinde, e, burada, e, girdiğiniz şekilde şuradaki doğrulama, e, kodunu girdikten sonra değerli arkadaşlar sonucunuzu görebiliyorsunuz arkadaşlarım. E, tekrardan hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Yedekten sırası gelen adaylara eğitimde başarılar diliyorum. Diğer adaylarımız için bakın süreç hala bitmedi. Eğer size sıra gelmediyse tamam mı? Mutlaka, e, takipte kalalım. yirmi bir ile otuz, otuz Temmuz arası kritik, e, sabit telefonlara bakmayı ihmal etmeyin diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kolay gelsin değerli arkadaşlar. İyi akşamlar.